Merhaba arkadaşlar, benim özellikle Minecraft şeyden bahsedeceğim. Bir şeyler falan göstereceğim. Ayarlardan güzel güzel şeylerden gözükeceğim. İlk önce dünyamı oluşturuyorum.
Ne oldu ya, kulağın üstüne mi yattın?
Video dünyası arkadaşlar. Bu arada size abone olun, like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar. Yo dünyası ya. Arkadaşlar şimdi buradan oluştur kısmına geliyorum. Sonra da arkadaşlar oluşturana kadar abone ol, like atmayı unutmayın. Çünkü bunlar işinize çok yarayabilir. Şimdi ilk başta bakın kameram böyle.
Sen bu arada
Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk başta eğer siz bu ekrandan sıkıldınız mı? Size şimdi bir taktik önereceğim. Bunu kesinlikle kullanın. Yani ama ben sevmiyorum. Şimdi burada ayarlar kısmına geliyorum arkadaşlar. Sonra da biraz altta arkadaşlar bakın. Biraz altta video seçeneği var. Bakın şurada fırçayla göstereyim. Bakın şurada bir tane video seçeneği var. Buna tıkladığımızda böyle bir ekran çıkacak.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bakın arkadaşlar burada biraz aşağıda
Buna 3 nokta atışı derler. Hiç duymadınız mı?
cep diye bir tuş var. Siz bunu klasiğe çekiyorsunuz.
Tehlike altındasın.
Evet. Artık envanteriniz değişik oluyor. Bakın böyle böyle oluyor envanteriniz normal. Bu da normal. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi
Kim bu adam?
göstereceğim şeyimiz de ayarlardan yapılır. Şimdi biliyorsunuz
Bu arabada gidenler.
burada hiçbir şey yok bakın. Burada hiçbir şey yok. Bakın şimdi biz burada bir şey yapacağız şimdi.
Mekana gidiyoruz.
Ayarlara giriyoruz tekrar. Arkadaşlar buradan tekrar video seçeneğine giriyoruz.
Hiçbir şey.
Sonra bakın burada kağıt bebeği gizle diye bir tuş var.
O işi ya.
Bakın bunun yanındaki butonu böyle çekeceğiz. Ben çekmedim, bakın çekiyorum. Ayarlardan giriyorum. Bakın arkadaşlar durun göstereyim.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Tamam susun bir dakika.
Gitmesin. Arkadaşlar.
Buna 3 nokta atışı derler. Hiç duymadınız mı?
Bakın bazenleri kapanıyor ama bakın burada bizim karakterimiz oluyor.
Sıcak çatışma. Tehlike altındasın.
Arkadaşlar.
Böyle bir atışı atmak için
Böyle bizim karakterimiz oluyor. Gördüğünüz gibi. Burada karakterimiz oluyor gördüğünüz gibi. Anlatmış da olabilirim. Şimdiki göstereceğim şey de sadece abone olanlara gösteriyorum. Şimdi Üçüncü şeyimiz. Bakın ayarlara giriyoruz.
Bu arabada gidenler. Sizin sahipleriniz
Buradan video seçeneğine tıklıyoruz. Ekran animasyonları diye bir seçenek var. Bunun yanındaki şeyi de çekiyoruz bakın. Bunu çekiyoruz. Çıkıyoruz ayarlardan. Arkadaşlar envanterimi açıyorum bakın.
Ve kapsüller.
Animasyon gibi oluyor.
Yanlış teknikle.
Böyle yandan gelmiyor.
Ben gelince sonra konuşuruz Neslihan.
Bakın mesela sohbetten çıkıyorum böyle çıkıyor.
Bunlar da
Hani böyle ekran yana gitmiyor çekince. Böyle animasyonlu oluyor.
Anlaşıldı.
Hadi göstermiş oldum.
Arıyoruz.
Şimdi Ayarlara giriyoruz.
Anlaşıldı. Tim, topla.
Biraz altta yine tekrar video kısmı var. Başüstü ekranı var arkadaşlar burada. Bakın. Bunu ben minik yapacağım. En küçük yapacağım. Sıfır yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Az önce envanterim yoktu gördüğünüz gibi. Tekrar ayarlara giriyorum. Video kısmından bunu buraya çekiyorum. Bakın. Envanterimize bakın. Parlaklık değişik.
Haber yok mu hala?
Parlaklık değişik gördüğünüz gibi.
Makinist meselesine bir çözüm bulamazsak
Bakın. Parlaklık değişti az önce. Ayarlara giriyoruz tekrar video.
Bildiğim bir şey söyle.
Buradan
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar göstermiş oldum size.
Uyku saati.
Altı hunç diyor. Burada arkadaşlar böyle falan filan diyor. Hepinize güle güle.